Cenab-ı Hak zatını bu anlamda eşsiz olmakla, her şeye hakim olmakla, وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ تَقُومَ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ بِأَمْرِهِ, emriyle göklerin ve yerin kalktığı o yegane varlık olarak. ثُمَّ إِذَا دَعَاكُمْ دَعْوَةً مِنَ الْأَرْضِ اِذَا أَنْتُمْ تَخْرُجُونَ. Sonra sizi yerden bir çağırma çağırdığında hepinizin emrine imtisal ettiği, boyun eğdiği ve çıkıp geldiği o yegane kudret. وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerde ne varsa, yerde ne varsa ona ait olan, bunlar hepsi Cenab-ı Hakk'ı anlatan ifadeler. Kullun lehu qanitun. Her şey ona boyun eğmiştir. Genelde Cenab-ı Hakk'ı anlatan ifadelerin çoğunda hep bu kul kelimesini buluruz. Kullun lehu qanitun. Her şey ona boyun eğmiştir. Veya Allahu la ilahe illa huve haliku kulli şey. O Allah ki yegane tek bir ilah, kendisinden ayrı herhangi bir ilah yok. Her şeyin yaratıcısı. Haliku kulli şey ve huve ala kulli şeyin vekil. Ve her şeye vekil olan da O'dur. Her şeyin ardındaki hakikat varlığına sebep ve yaşamına da sebep olan, yaşatan, terbiye eden, hayat veren, geçimliklerini sağlayan yine O'dur. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ. Bunlar Cenab-ı Hakk'ı temsil eden ifadeler. Bu ifadelerle daha doğrusu Cenab-ı Hakk'ı anlıyoruz. فَاطِرُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerin ve yerin yoktan var edicisi. بَدِيعُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerin ve yerin örneksiz var edicisi. وَهُوَ الَّذ۪ي يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ. Yaratılışı başlatmış olan O'dur. Tekrar iade edecek, tekrar yaratacak olan da O'dur. وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ. Kaldı ki O daha basit. وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerde ve yerde en yüce misal O'nundur. Bu okuduğumuz bizim ayetimizde وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى. En yüce mesel Allah Azze ve Celle'nindir. Diğer bir benzeri ayette ki Kur'an'da ikinci kez geçtiği yerdir. El-meselul a'la ifadesi. Onu Cenab-ı Hak yaratılışı başlatmış olan وَهُوَ الَّذ۪ي يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ, yaratılışı başlatan ve onu tekrarlayan وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ, bu ona daha basit. وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى, hemen akabinde en yüce mesel O'nundur deyip فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, göklerde ve yerde en yüce mesel O'nundur buyuruyor. وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى وَهُوَ الْعَزِيزُ, o aşkın yüce ve üstün olandır. El-Hakim, bu üstünlüğü, bu baskınlığı, bu mutlak otoritesi ile birlikte Allah Azze ve Celle hakim olandır. Yani hikmetli davranır, abes davranmaz, eline gücü geçirmiş bir çocuk gibi her tarafı yıkıp döken, kuvvetini kontrolsüz kullanan birisi değildir. Mutlak kontrole, kuvvete sahip iken Allah Azze ve Celle mutlak manada hakimdir. Her yaptığını hikmetle yapar, yaptığı işler anlamlıdır. Bunlar Cenab-ı Hakk'ı temsil eden, onun için misal verilen, onu anlatmak için, anlamamız için Cenab-ı Hakk'ın bize kullandığı ifadeler.